Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta açıyoruz. Hadi başlayalım. Sen ne istersen?
Hadi bakalım. İstersen ikimiz açalım. Çünkü kardeş
Hangisini alacaksın?
ben bunu istiyorum.
Hadi açalım.
Hadi bakalım. Ben düzgün şekilde açacağım yırtmadan.
Evet. Ben de.
Bence de.
Bir tane de bana verin.
Neden yırtalım ki zaten?
Olmaz.
Aa kırık çıktı ve benimki erkek çıktı.
Hadi. Aa.
Lina'nın kız çıktı ve ona scooter çıktı ama bana erkek.
Dolmuş atıyorum dedim.
Sana ne çıktı?
Bilmiyor. Bilmez bir tür karakterimiz var bizim arkadaşlar.
Şöyle çıkıyor.
Ay şimdi.
Ona da erkek çıktı.
Arkadaşlar bana da mavi çıktı.
Aa bakın. Bana o kadar güzel bir şey çıktı ki.
Çok güzel. Bakalım bana ne çıkacak.
Acaba Ayşe'ye ne çıkacak? Ben de en önemlisi oyuncak. Çikolata mikolata hiç umurumda değil.
Hmm.
Hmm. Aa aynı şey çıktı ikimize de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakın bowling oyuncağı. Bunu Barbie'lerimizi de çok güzel oynayabiliriz.
Hayır benim.
Şöyle hatta göstereyim.
Kız minik.
Bakın.
Bak bak.
Ay çok güzel. Bak.
Arda.
Aa topum. Özür dileriz arkadaşlar. Topumu ver çabuk Ada. Ada topumu ver. Ah teşekkürler.
Arkadaşlar şöyle.
Ben Ayşe'ye de göstersin. Ben de o arada çikolatamı yiyeceğim.
Evet ama bunlar ayakta durmuyor. Heh.
Ben de istiyorum.
Senin üçüncüsü nerede? Aa sende iki tane pembe var. Bende rengarenk var.
Hmm.
Bir de benimki misket gibi bakın.
Onda iki tane var ya Berra.
Getireyim poşet.
İşte arkadaşlar.
Onda iki tane var ya beni bana versene.
Bunun çikolatası Kinder Joy gibi.
Tamam vereyim.
Evet ama birazcık böyle şey.
Ha.
Ah arkadaşlar özür dileriz. Telefon hep düşüyor da.
Evet çünkü evde olmadığımız için kamerayı almadık. Tatildeyiz şu anda. Değil mi?
Evet.
Tatilde olduğumuz için de kuzenlerimiz yanımda o yüzden ses çıkıyor.
Aa.
Ya annene kemik torbası vereceğim.
Aa arkadaşlar gördünüz mü?
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Neyse.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Kısacık bir video. Bay bay.